Dostlar hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de dokuz Mayıs Pazar gününün maç tahmininde bulunacağız. Tahminlerinde yirmi üç tane maçımız var. E, bu kadar fazla maç söyleme sebebim e, bütün maçları, ligleri hep aynı güne koymalarından dolayı kaynaklanıyor. T F F Ligi var, çok önemli maçlar var. E, elimizden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Çok yoğunuz gerçekten de, hani şu şöyle hem canlı maçlar olsun hem de e, ligleri sıkıştırdıkları için son haftaları. O yüzden hem her gün video ardı ardına peş peşe, yani bu videoyu bile bir iki gün önceden çekiyoruz. E, artı canlı maçlar. Katıl grubumuza da çok güzel gidiyoruz. Şükürler olsun. Hani yani e, büyük emekler harcıyoruz. İşimizi de çok temiz yapıyoruz. Şükürler olsun. Arkadaşlarımız da bizlerden memnun. Sizleri de aramızda görmek isteriz. Katılmak isterseniz sadece YouTube'daki katıl butonu üzerinden cüzi bir miktar ödeyerek aramıza katılabilirsiniz. Bir de ana grubumuz var. E, katılmak isterseniz oraya da açıklama kısmında linki var. Herkese açık. Ama oraya da burada beğeniler gelmediği sürece maç vermeyeceğimi söyledim. Çünkü burada bir emek veriyoruz yani sonuç olarak. Nasıl gelip buradan maçları alıyorsanız, bazı arkadaşlar için söylüyorum bunu. Beğenip yorum yapan bütün arkadaşlara, bütün kardeşlerime, abilerime sonsuz teşekkürler. Ama bazıları da emeğimizin karşılığını vermiyor. Para istemiyoruz sonuçta. Sadece gelip bir like atacak. Hepsi istediğimiz tek şey buydu ama yapmıyorlar maalesef. Onlar da yaptığı zaman dediğim gibi ana grupta da o muhteşem maçlarımızı paylaşacağız. Çok da güzel gidiyoruz katıl grubumuzda. Maçlar çok olduğu için fazla vaktinizi almayalım. İlk maçımızla başlayalım. Altay Bandırma maçı. Bandırma Spor maçı. Ya ben şurada şöyle söyleyeyim bu maçta. Pek fazla kuponlarımı alacak bir durum yok burada. Çünkü iki buçuk üstüne bir otuz oran vermiş. Bizi kesmez. Ee, yani almam aslında da bir hani belki bir fikir e, isteyenler olur diye söylüyorum. Ben Altay'ın en az iki farklı kazanacağını düşünüyorum maçı. O yüzden handikap bir seçeneğini aldım. iki e, oranı vardı. iki sıfır sıfır oranı vardı. Almak isterseniz. Bir sonraki maçımız Ankara Spor İstanbul Spor karşılaşması. Ee, Ankara Spor ligden düştü. İstanbul Spor ise güzel futbol oynuyor. Geçtiğimiz haftada beraberlik almıştı maalesef. Sevdiğim takımlardan bir tanesi. E, bu maça iki buçuk üst dedim. Değerlendirmek isterseniz gollü bir maç bekliyorum. Ankara Spor'un da o gole yatkın olduğundan dolayı. Bir sonraki maçımız Balıkesir Altınordu Spor karşılaşması. Şimdi Altınordu'da hedef var mı yok mu tam bilmiyoruz onu. Çünkü Altınordu çıkmak istemiyor diye biliyorduk lige. E, belki bu maçta bir problem olabilir. O yüzden karşı gol varı tercih ettim. E, bu maç üzerinde almak isterseniz. Güzel de bir oranı vardı karşı gol varını değerlendirebilirsiniz. Bir sonraki maçımız Bursaspor Keçiören Gücü. E, Bursaspor'un yeri rahat. Yani ne playoff derdi var ne e, küme düşme derdi var. Ama Keçiören eğer Altınordu puan kaybedip Keçiören kazanırsa e, playoff'lara kalacak. E, o yüzden çok önemli bir maç Keçiören Gücü için. Ama Bursa'da her takım atıyor şimdi. Güzel bir maç olacaktır. Gollü bir maç bekliyorum. iki buçuk üstü bekliyorum maçı. Maç sonucu da ikiyi de değerlendirebilirsiniz.
Bir sonraki maçımız Menemen Spor Adana Demirspor karşılaşması. Ee, bu üç maç yani Tuzla Giresun Adana Samsun maçı üçü de sekiz otuzda başlayacak. Ee, bu karşılaşma üzerinde e, oran çıkmadı. Oran yok yani. iki ve üstünü değerlendirebilirsiniz. Ben almam. bir kırk oranı vardı. Yani hem üç gol bekleyip hem de Adana Demirspor'un kazanacağı şey bir kırkta kesmez yani yetmez. Ee, ama ilk yarı bir buçuk üstünün bir seksen beş oranı vardı. Bunu değerlendiririm. Bunu alırım. Adana Demirspor kazanacaktır. Kazanacağını da düşünüyorum. Hatta lige çıkacaktır, Süper Lig'e. Şimdiden de hoş geldin diyelim inşallah onlara. E, çünkü yakışırlar yani bu lige. O yüzden ilk yarı bir buçuk üstünü değerlendirdim ben. İsteyenler iki ve üstünü de alabilirler. Yani maç sonucu iki ve üstü. Ama ilk yarı bir buçuk üstünün de bir seksen beş gibi bir oranı vardı almak isterseniz. Bir sonraki maçımız Tuzla Giresunspor karşılaşması. Ee, Giresun o da lige çıkacaktır diye düşünüyorum. Hani bu maçın üstünde. Benim e, şöyle söyleyeyim, yanlış anlaşılma olmasın. Tek şeyim hani Samsun'un Adana Demir çıkmış olsa, olmasıydı da o da çok zor görünüyor. Ee, bu maç üzerinde de dediğim gibi iki buçuk üstü bekliyorum. Yine gollü bir maç bekliyorum. Ee, Giresun'un direkt üç sıfır kazanabileceği bir maç da olabilir bu karşılaşma. O yüzden keyifli bir maç olacaktır. Giresun'un da kazanacağı bir maç olacaktır diye düşünüyorum. Ama taraf bahisinde oran yok, bir şey yok. Zaten alt liglere de, yani bizim alt liglerimize de özellikle taraf bahisi almaya ben pek yakın değilim. Ee, o yüzden gol bahisleri daha mantıklı. Korner falan açmadıkları için de, korner kart falan açmadıkları için de giremiyoruz maalesef. Sadece gol bahislerine değiniyoruz. O yüzden bu maç üzerinde iki buçuk üstünü değerlendirdim almak isterseniz. Bir sonraki maçımız Adana Samsunspor karşılaşması. Şimdi Adana'da şöyle bir, yani toplumda şöyle bir laf var. Adana maçı verir. Ben zannetmiyorum Adana'nın maçı öyle bilerek ben maçı vereyim. Ee, Samsun çıksın. Adana Demirspor belki puan kaybederse e, ligde kalsın. Burada kalsın. Samsun da lige çıksın diye zannetmiyorum hiç. E, güzel kıran kırana bir mücadele olacağını düşünüyorum. E, yine gollü bir maç olacaktır. Samsun kazanır kazanamaz bilemem ama karşı gol var iki buçuk üstünü düşünüyorum. Bu maçta almak isterseniz Adana'da gol atacaktır. Ee, Samsun'da karşılık vereceği için karşı gol varın iki buçuk üstünü değerlendirebilirsiniz. Tarafa girmenizi tavsiye etmiyorum. Hem de hiçbir maçta tarafa girmenizi tavsiye etmiyorum. Sadece Altay maçı dışında. Ee, bu şekilde değerlendirdim. Almak isterseniz. Ee, bizim e, bir alt ligimiz T F F Ligi'ni bitirdik arkadaşlar. Benim şöyle söyleyeyim oradan da Adana ile Giresun kazanır Demirspor'la. Ee, şey çıkarlar. Bir üst lige çıkarlar. Samsun'da playoff'ta kalır. Samsun'la da Altay final oynar gibi geliyor eğer erkenden karşılaşmazlarsa. Yani şu anki senaryom bu şekilde. Geçelim İngiltere'ye. Wolverhampton Brighton maçı var. Ee, güzel yani böyle nasıl diyeyim size, Brighton da rahatladı. Wolverhampton da rahat. İkisi de orta sıralarda o takımların. O yüzden sekiz buçuk korner üstünü değerlendirdim. Aklımdaki skorda bir bir almak isterseniz ama kornere yöneldim. sekiz buçuk korner üst dedim bu maça. Bir sonraki maçımız Aston Villa Manchester United karşılaşması. Manchester U E F A'da final oynayacak Villarreal'le. Ligdeki yeri de bir nevi rahat yani ikinci sırada. Maksimum üçüncü olur ama zor o da yani ikinci kalacaktır bu ligde. Bu karşılaşmada şöyle düşünüyorum.
Çok gol çıkacağını düşünmüyorum ama çıkarsa da en çok golün ikinci yarıda olacağını düşünüyorum. bir seksen beş oranı vardı. Ee, en çok gol ikinci yarıda dedim bu karşılaşmaya. Bir sonraki maçımız West Ham Everton karşılaşması. West Ham için bu maç çok önemli. Gönül ister ki West Ham kazanmasın. Ee, yani Chelsea kazansın bütün maçlarını. West Ham da kaybetsin. Chelsea ilk dörtte kalsın ki Şampiyonlar Ligi'nde belki o mucize gerçekleşirse, hani Chelsea Şampiyonlar Ligi'ni kazanıp liginde beşinci olamazsa bizim şampiyon olan takımımız bari bu sezon Şampiyonlar Ligi'ne direkt gitsin. O da büyük, büyük ihtimal Beşiktaş gözüküyor. Yani Beşiktaş için Şampiyonlar Ligi'ne direkt gitmesi için Chelsea'nin ligi ilk dörtte bitirmesi lazım diyelim biz şu anda. Yani bizim için en iyi olan şey o olur. Ama West Ham bu maçı alacaktır diye düşünüyorum. bir doksan beşte oranı var. İsteyenler tekliden değerlendirsin. İsteyenler için de ben birazdan yanına bir tane daha maç vereceğim. Onunla birleştirebilirsiniz. E, bu maça da tekten maç sonucu bir dedim. Arsenal West, e, West Bromwich karşılaşması var. West Bromwich ligden düştü. Arsenal U E F A'dan elendi. E, ligde de bir amacı yok artık. Ligin orta sıralarındaki bir takım oldu. Yıllar yıllar sonra Avrupa'ya katılamıyor bu sene. Yani elinden ne gelirse gelsin gidemeyecek Avrupa Kupası'na, e, kupalarına. O yüzden bu karşılaşmada e, iki hedefsiz bir takım var. Ben Cagney'in gol bulabileceğini düşünüyorum eğer oynarsa. Karşı gol varı aldım, almak isterseniz. Bir diğer maçımız İspanya'dan Getafe Eibar karşılaşması. Eibar ligden düşecek büyük ihtimalle. Getafe de bence bu maçı alacaktır. Aklımdaki skor da bir sıfır. Bunun da bir doksan beş oranı vardı. Bu ikisini West Ham'la birleştirdim. Almak isterseniz taraf kuponum bu olsun. Ee, tabii ki e, mislileri biraz az tutmanızı tavsiye ederim. Bu iki maç üzerinde sonuç olarak taraf bahisi. Bir sonraki maçımız Valencia Valladolid karşılaşması. Üst bekliyorum karşılaşmada. Karşı gol var bekliyorum. Yani gollü bir maç bekliyorum. Almak isterseniz Valladolid için çok önemli bir maç olacak ayrıca bu karşılaşma. Bir sonraki maçımız Real Madrid Sevilla karşılaşması. Ee, aralarında dört puanlık bir fark var. Sevilla ile Barcelona ile Atletico Madrid'in oynadığı haftada büyük ihtimalle yani e, öyle ya da böyle puan kaybedecekler. İki takımdan bir tanesi ya da ikisi de. E, Real Madrid bu fırsatı tepmeyecektir diye düşünüyorum. Maç sonucu bir dedim ama isterseniz sekiz buçuk korner üstü burada alırız, çıkartırız. Yani sekiz buçuk korner üstü çıkar bu karşılaşma üzerinde. E, bu maça da sekiz buçuk korner üst dedim. Almak isterseniz taraf bahisi olarak da Real Madrid'in bir yetmiş beşten kazanacağını düşünüyorum. Almanya'dan Köln-Freiburg karşılaşması vardı. Ben Köln'ün ligden düşeceğine inanmıyorum. Köln ligde kalacaktır. Freiburg rahat zaten. iki buçuk üstü olacağını düşünüyorum maçın. Ee, karşı gol var vermedim. Bir tarafa da üç sıfır olabilir yani, fark etmez. Ama yani gönlüm şeyim e, tercihim Köln'den yana taraf bahisinde. O yüzden iki buçuk üst dedim. E, bu gollü bir maç bekliyorum bu maç üzerinde. Bir sonraki maçımız Frankfurt-Mainz karşılaşması. Şimdi Mainz rahat görünüyor ama e, yani ligden düşme tehlikesi çok yüksek. Neden?
Ee, bir sonraki maçı Wolfsburg diye yani, yani bu üç üç hafta, önümüzdeki üç hafta önemli rakiplerle oynuyor. Bir tanesi bunlardan bir tanesi Frankfurt. Ee, o yüzden bu karşılaşmada da çok zorlanacaktır. sekiz buçuk korner üstün çıkacağını düşünüyorum. Ben Mainz'ın burada bir puan alabileceğini düşündüğüm için kornerin çok çıkacağını düşünüyorum. Değerlendirmek isterseniz. Bir sonraki maçımız Berlin Bielefeld karşılaşması. Pek kuponlarıma koymam ama almak isterseniz bu karşılaşmada da sekiz buçuk korner üstünü düşünüyorum. Berlin'in de kazanacağını düşünüyorum. Hertha Berlin'i almak isterseniz. Ee, pek fazla uzatmadan İtalya'ya geçelim. Genoa Sassuolo karşılaşması. Karşı gol var dedim. Keyifli bir maç olacaktır. Yine iki bir gibi bir skor bekliyorum ilk maçta olduğu gibi. Almak isterseniz bu maçta da karşı gol varı değerlendirebilirsiniz. Bir diğer maçımız Benevento Cagliari karşılaşması. Yani iki takım için de çok çok önemli bir maç. Bu maçta korner çıkar. E, gollere pek fazla sıcak bakmıyorum. Hani karşı goller olabilir ama e, bir tarafta öne geçerse çok kapatacağı için oyunu e, kornerimiz çıkar. Kart da çıkar. üç buçuk üst, dört buçuk üst kartta denenir bu maçta. Alırsanız tavsiyem bu yöndedir. Korner ve kart üzerinde. Bir sonraki maçımız Verona Torino karşılaşması. Yine keyifli maçlardan bir tanesi olacaktır. Torino için, Torino için çok önemli bir maç. Bu maçta da korneri değerlendirdim. Almak isterseniz. Aklımdaki skorda iki bir Torino'nun kazanacağı karşı gol var'a da gidebilirsiniz. Ama ben bu maç üzerinde korneri aldım. Ee, o günün maçlarından, yani günün maçlarından bir tanesi Juventus Milan karşılaşması. Ee, bu maçta da maç sonucu bir diyorum ben. İki takım da aynı puanda. Ama Milan da öyle hemen pes edecek takımlardan bir tanesi değildir. Hani belki bir e, yanıltma olabilir ama Toto'da da ben zaten maç sonucu bir dedim mecbur doğal olarak. E, maç sonucu biri aldım ama kupon olarak da mesela kuponlarımıza koyarken de bir diğer mesela korner kuponu yaparsanız bunda da sekiz buçuk korner üstü değerlendirebilirsiniz. Çıkacağını düşünüyorum. Böyle on bir tane falan bir korner bekliyorum bu maç üzerinde. Fransa'dan iki tane maçı değerlendirdim. Saint-Étienne Marsilya karşılaşması var. Marsilya'nın bir hedefi vardı. Geçtiğimiz hafta Strasbourg'la bir bir berabere kaldı. Puan kaybı yaşadı. Ee, yani önemli bir puan kaybıydı. Çünkü Avrupa hedefine biraz daha uzaklaşmış oldu. Ee, bu maçta da karşı gol var. Korner bahisini yine değerlendirebilirsiniz. Neden bu kadar çok korner çıktı? Çünkü bütün maçların hepsini aynı güne koydukları için bu kadar korner bahisini öne çıkartmış oldum. Almak isterseniz yani kornere daha çok yakınım aslında burada. sekiz buçuk korner üstünün çıkacağını düşünüyorum. Bir diğer maçımız Rennes e, Paris Saint-Germain karşılaşması. Yani umarım e, Rennes kazanır da, yani Rennes kazanır da, Rennes diyorum kusura bakmayın. E, Rennes kazanır da Lille'e yarar. E, çünkü Lille Lens'i yenecek mi yenemeyecek mi göreceğiz. İnşallah yenerler. E, bu maç üzerinde yani Lens maçı oynanmış oluyor iki gün öncesinden. Ben şimdi iki gün önceden çektiğim için bilmiyorum sonucunu daha.
E, Rennes bence bu maçta dayanacaktır. E, dayanması da lazım. Son haftalarda da toparlamıştı. Geçtiğimiz hafta Bordeaux'ya kaybettiler bir sıfır ama e, Nzonzi kırmızı kart görmüştü. O yüzden e, on kişi kaldılar. Çok da güzel futbol oynamışlardı. Almak isterseniz Rennes, Rennes Paris Saint-Germain maçında da karşı gol varı değerlendirdim bir elli sekizden. Bu şekilde bir değerlendirme yaptım. Arkadaşlar dokuz Mayıs Pazar gününün maç tahminleri bu şekildeydi. Sizler için yirmi üç tane maçı her ligden çıkarttık. Yani bütün ana ligler olsun, bizim T F F Ligi olsun. Bunların arasından tabii ki kafanız karışacaktır eminim. Ama arasından sizler kendiniz kombinlerinizi yapabilirsiniz. Benim size mesela buradan söyleyeceğim şey, bizim T F F kuponunu biz Telegram grubumuzdan veririz. Buraya da yeteri kadar beğeni gelirse oraya da veririz. Avrupa'dan dediğim gibi bir tane zaten taraf kuponu yapmıştım. West Ham kazanır, Getafe kazanır. İkisinde bir doksan beş bir doksan beş oranı vardı. Ee, şöyle bakıyorum, başka ne verebilirim size? Real Madrid maçını sekiz buçuk korner üstünü alabilirsiniz. Frankfurt Mainz maçını sekiz buçuk korner üstünü birleştirebilirsiniz. Ee, Benevento Cagliari maçını kornerini birleştirip Juventus Milan maçının kornerini birleştirebilirsiniz. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Size fikir öncülüğü yapmış olayım eğer isterseniz. Dediğim gibi videolarımıza beğeni ve yorum yapmayı unutmayın ki ana Telegram grubumuzdan da sizlere maçlar, kuponlar, paylaşımları yapalım. Çok da güzel gidiyoruz şükürler olsun katıl grubumuzdan. Arkadaşlarımız da çok memnun. Katılmak isterseniz sadece katıl butonu üzeri var YouTube'dan, oradan gelebilirsiniz. Benim adıma size yazan olursa e, ya da kaçak site teklif eden olursa kesinlikle inanmayın, kanmayın. O ben, o ben değilimdir. Dolandırıcı var başımızda maalesef. Onlarla uğraşıyoruz. E, bol kazançlı bir günümüz olsun. Sizleri seviyoruz. Sağlıcakla hoşça kalın. Çok konuştuk. Kusura bakmayın.